Günaydın. <laughs> Şöyle bir manzara. Oyun oynuyor. <laughs> Babam balkonda. Günaydın.
Günaydın.
Annem kalkmadı mı?
Kalkıyordu.
Kahvaltıyı ettik. Şimdi bugünün planı Borçka'ya gitmek. Orada Karagöl'e gideceğiz. Şimdi ben bir hazırlanacağım. Giyindim de bir makyaj falan yapacağım işte. Şimdi biraz gözlerimi kapattım. Biraz burnumu. Burnum hep kırmızı. Böyle bir renkli paletim var. Pembeli makyaj gördüm, onu yapacağım renkli. Tabii yapabilirsem, hiç pek elimden gelmiyor ama deneyeceğiz. Bir pembelik verdim. Sonra yoğunlaştıracağım şimdi burayı. Böyle bir şeyler oldu. Şimdi elimde şöyle bir palet var. Oradan da parıltı alacağım birazcık. Bir rimel süreyim, sonra üstünden geçerim. Böyle oldu. Bilmiyorum. Çok benzedi mi? <laughs> Bir de allık sürelim. Ya şunu kullanıyorum. Bitmiyor. Bitirmeye uğraşıyorum. Yenisini alacağım. Azıcık renk verelim. Zaten yeterince pembeyim. <laughs> Tamam. Yeterli. Saçımızı tarayalım bir. Yani böyle oldu. Böyle oldu. Yani tatlı oldu gibi. Bilemedim. Çok yakından <laughs> bakmazlarsa fena değil. Azıcık. Allah'ım şey. Ah, ne güzel parlıyor. Farımdan süreyim şuralarıma. Şöyle parıldayalım. <laughs> Çok güzel parladı. Hazırım. Gidelim o zaman. Herkes de hazır herhalde. Ve gidebiliriz artık.
Nereye? Çay.
Şimdi arabayı bıraktık. Göle doğru aşağı merdivenlerden gidiyoruz. Annemle Nurten teyze öndeler.
Öyle nereye gidiyor?
Bilmem. Ormana doğru gidiyor herhalde.
Vallahi. Ha, oturaklar varmış daha.
Göle geldik. Çok güzel görünüyor, yeşil yeşil. Bir sürü balık var. Aa, çok güzel. <laughs> Kaçıyorlar.
Gülşah tut da yiyelim de.
<laughs> Sen tut. Elini şöyle at.
Yok, kaçaylar da.
Yakala.
Gelmeyler ki.
Senin az onlara gitmen lazım. Çıkar ayağını.
Ah, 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 ah. Buğday bir şey yok mu?
Yok.
Bunlar ne balığı bunlar?
Alabalık değil. Şey olmasın somun.
<laughs> Göl somanı.
Ya bir yemek verin de bir şey verin de verin.
Getirseydin.
Ne soğuk değil yahu.
Yok ya, deniz gibi işte. Dün deniz böyleydi.
Ha. Yüzülüyor mu burada? Yüzdürüyorlar mı?
Yüzülmez herhalde.
Sen alçak.
Alttan çekmen lazım. O yukarıdaysa şöyle olur. Sen arkanda şey yüksek bir şey yok ki.
Bir şey yok, onu diyorum.
Ha.
Soruyorum sadece.
Beni çek. Bu göl Artvin'in Borçka ilçesinde. <laughs> Bilmiyorum ki. Çok güzel. Isırganlar değmesin. Heh, hepimize oradan fotoğraf alırım ben oradan.
Aynen. Hı hı.
Şimdi gölün kenarından yürüyeceğiz. Yakalarsan yeriz.
Aynen, yakala kızım gelin.
Pardon.
Çarptın.
Ay. Seni 3 saat yerler niye balıklar?
Göl kenarından yürüyoruz. Isırırlar. Denizde bile ısırıyorlar.
Şey daha böyle uzaya gel uzağa. Böyle bağlayırlar bunu.
Yaran varsa yaralarını temizler.
He he.
Pazı gibi değil mi? Biz sanki de erkeklerimizi biliyoruz. Şuraya bak, kocamanlara bak. Hı hı.
Ha.
Bir
Bak küçük büyükler de var. Büyüğü görüyor musun? Ne yapıyor? Niye kaçıyorlar?
He. O muydu?
Oh.
Çok güzeldir. Isırganın oraya gir.
He, ondan sonra adam diyorsun beni yok.
Kimse yok ki.
Valla. Bak burada eskilerini söktüler, yenilerini. Buradan geçmiştik. Bunlar vardı.
Hmm.
Hmm. Yenilemişler mi?
Hı hı. İnek de var burada.
Sağ olun ya.
Bir yerden geliyordur. Şey değil, o motorların oradan. Ay çok güzel. Hı. Buradaki ısırganlar da doğal ısırgan işte.
Nereye gideceğiz? Oraya nasıl gideceğiz? Oraya.
Bizimkiler geride kaldı. Biz önden önden yürüyoruz.
Aynen.
Onlar bir otlar motlar bir şeyler bakıyorlar. Dur bakalım bizi görecekler mi?
Nurten teyze gördü gibi ama. Aynen. <laughs>
Oo, çok güzel.
Ha.
Görmedin mi?
<laughs> Görmedi ki.
Kayboldular dedi.
O ana bunlar nerede görüyor?
<laughs>
Ama burası çok güzel.
<laughs>
Çekiyor babam.
Ağaca bakın, yukarıya bakın.
<laughs>
Bizim ailesi, bizim ailesi. He? Ben yaşıyorum bugün ha. Sen.
Evet, ama merdiven düşmüş. Niceler bunları yapan.
Soğuk mu? <laughs>
Dönüyoruz.
Bu cam da açılıyor.
Ana, ay bir güzel oldular ki.
Ay bir güzel oldu demek.
Çok güzeldi.
Oy. Al oyna. Hoppa.
<laughs>
Ilgaz yeter.
Tavan var, tavan. Eve geldik. Eve gelir gelmez mangalı yaktık.
Karnımızı doyuracağız.
Aa, duman.
Domuz eti yiyorsun.
<laughs> Yanıyor.
Aa!
Yanıyorsun. Sen mangal yakmayı biliyor musun?
Ha?
Mangal yakmayı.
Evet işte. İşime geldi mi yakayım, işime gelmedi mi yakayım.
Gel yardım et.
Moruk, moruk, ne gün moruk bugün herkes 40 yaşında. 40 yaşında değil bana.
Ya araba kullandım, yoruldum ben ya.
Tamam abi ya.
<laughs> Bakalım 3 kişi bir mangal yakabilecek misiniz?
Yandı bile ya.
Kocan çalışıyor, sen niye duruyorsun? Ya bu ya. Şükrü niye atıyorsun?
Yanıyor.
Tamam ha.
Benim kombinin saçmalığı.
Şimdi ver şu yan tarafı ver.
Ah, ne yapayım?
Öbür başlığı nerede?
Hangi başa?
Hangi?
Şu uzun başlığı yok mu?
Yok ki, bunu vermişler.